Evet, ülkemizi balıktan anlayan ülkeler seviyesine çıkartmak için yine karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ne yapacağım? Mantar tedavisi, mantar, balıkta mantar oluşumu ve tedavisi. <clears throat> Arkadaşlar sesim iğrenç gelebilir yeni kalktığım için. Ee, yani bu videoyu ikinci çekmeye çalışışım, birinde kamera yüzünden biraz sorun yaşadım. Baştan başlamak zorundayım. Şimdi şöyle ilk önce mantar hakkında biraz bilgi vereyim. Balıkta mantar nasıl oluşur? Arkadaşlar mantar şimdi balığın, balığın rahat durmamasından oluşur. Diğer balıklarla e, çarpışarak vücudunda bir yara almasından dolayı oluşabilir. Ya da e, akvaryum içindeki dekorasyonlara çarpmasından dolayı, sürtmesinden dolayı olabilir. Benimkinde de bak tam şurada. Gelir misin buraya? Şu balığımın kırmızılık var ya böyle. Solungacının orada. Gösteririm eğer adam gibi durursa gösteririm. E, zaten birazdan da elim alınca gösteririm. Yani e, bu eğer iltihap kapmadan alamazsanız balığınız acı çekerek ölür ve bulaşıcı bir hastalık olduğu için diğer balıklarınız da telef olur. İşte yani yani akvarist olmak bunu gerektiriyor. Tek bakışta balığınızın hasta olup olduğunu anlayamazsanız bütün balıklarınız telef oluyor. Yani akvarist olmak bunu gerektiriyor. Bir üreticiyseniz hele işiniz çok zor. Bak, yani eğer bir üreticiyseniz bütün balıklarınız telef olur. Tek bakışta anlayamazsanız balığınızın hasta olup olmadığını. Ve bunda ticaret yapıyorsunuz eğer benim gibi. Ekmek parası, bak bundan para kazanıyorsunuz. Masrafları karşılamaya çalışıyorsunuz. Elektrik, su, bunlar ciddi şeyler. Bunları karşılayamazsanız büyük bir borçla iflas edersiniz. Evet. Bu buna dolsun. Şimdi tedavisi nedir? Yani tedavisi ayıracaksınız, ilk başta ayıracaksınız. Peki neye ayıracaksınız? Karantina akvaryumunuz varsa karantina akvaryumunu ayıracaksınız. Benim karantina akvaryumun başına gelenler çok komik. Neyse onu sonra anlatırım. Ee, eğer yoksa da beş litrelik bidonun yarısını keseceksiniz. Ya da şöyle bir kovaya falan koyacaksınız. Yani Japon olduğu için çok bir şey yapmanız gerek yok. Japon yaşar yani, Japon'a çok bir sorun etmez akvaryum ortamı. Ee, zaten bir gece mi duracak içinde sadece. Ee, şöyle fanus falan varsa fanusa da koyabilirsiniz ama Japon için bak sadece. Diğer balıklarda mantar çok sert geçiyor. Ee, onu büyük bir akvaryuma ayırmanız gerekiyor onları. Evet, içine doluyor mu? Doluyor. Güzel.
e, gerekiyor onları. İlk önce ayıracaksınız. Sonra sonra ilaçları göstereceğim ben size. Evet, ilaçlarımız metral mavisi. Her zaman bak, metral mavisi kutsal su. Kutsal su, bunun videosu ayrı olmalı. Bu ilacın videosu ayrı olmalı. Ee, bu en başta bunu kullanıyoruz. Sonra akvaryum tuzu bak. Pet shop'lara gittiğinizde akvaryum tuzu diye satarlar. Japon balıkları, lepistes, molly, bu tür balıklarda çok çok sık kullanılan bir şey. Bundan alıyorsunuz. O akvaryum tuzundan alıyorsunuz. Eğer zaten iyi bir akvaristseniz herkesin elinde bulunması gerekiyor. Ee, sonra metral mavisi dedim. Onun, o ikisi yetiyor bizim elimize. Bu ikisi yetiyor. Bakalım kovamız tamamen dolmuş mu? Azıcık bir şey daha dolsun şuraya kadar falan. Sonra çekelim. Şimdi e, ve oksijen de bu işte çok önemli. Oksijen bu tedavide çok önemli. Balık zaten oksijensiz yapamaz. Her türlü oksijen katacaksınız. Ben boruyla hava motorundan birinde ona takarım. Oksijen, ilaçlar. Bir gece tuz banyosu da deniliyor buna. Tuz banyosu yaptıracağız metral mavisinin içinde. Ve e, balığımızdaki e, zararlı mikroplar tuzdan dolayı, metral mavisindeki antibakteriyel özellikten dolayı e, yanarak yanacak yani e, ve ortadan kaybolacak diyeyim artık. E, normalde ben bu videoyu çekmeyecektim. Aniden oldu. Aniden balığımda mantar olduğunu fark ettim. İşte bak, böyle tek bakışta anlayabilmeniz gerekiyor. Balıktaki en ufak bir değişimi bile. İşte anında anladım. İşte yoksa bu videoyu çekmeyecektim ben. Başka bir video çekecektim. Ne çekecektim? Neyse, sürpriz olsun. Slide falan da hazırlamıştım zaten. O kadar. Balıkla alakalı değil de kuşlarla alakalıydı. Neyse, o sürpriz olsun. E, bu aralar çok popüler olan bir şey oldu zaten. Ve mecbur kaldım öyle bir video çekmeye. Herkes soru soruyordu. Çek çek diyordu. Ben dedim artık çekeyim de rahatlayın. Ee, tamam mı? Doldu mu? Dolmuş. Bence bunun içine bir koyalım artık. Evet, gel buraya, gel gel gel. Hangisiydi bunlar? Şu. Gel bakayım. Aferin. Girdi içeride içinde. Şimdi ben bunu daha yakından göstereceğim size. Bir videoyu durdurayım, elime alayım, öyle göstereyim. Ya da şeyin içine, kovanın içine koyayım. Şöyle yapalım, göstereceğim ben şimdi size. Evet bak. Gel.
Bu tarafında. Bak gövdesinde de var. Şurada da var. Mantar. Dön, dön. Dön, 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 dön. Şu anda otopsi yapıyorum. Bak. Tam şurada da var. Evet, şimdi videoyu durduralım. Evet, ayırdıktan sonrası kolay. Bu saatten sonra ilaçları içine basıyoruz. Deli gibi ilaç basacağız. Hamsini. Şu görüntüyü her zaman çok seviyorum. Metilen mavisini içine damlattıktan sonrasını. Çok güzel bir görsellik oluşuyor. Şimdi su masmavi olacak birazdan. Şimdi ben buna oksijeni basarım. Tuzu da ekledim içine. Evet, tuzu da ekleyin içine, masmavi olsun. Yani bu böyle e, oksijeni de çekeceğim şimdi içine. Bir gece falan, bir gün bir gece falan böyle buna böyle banyo yaptıracaksınız. Yani tuz banyosu deniyor buna, metilen mavisiyle beraber. Şimdi şu oksijeni çekeyim ben. Evet. Al işte bunu tek elimle yapması da. Hiç kusura bakmayın, ben de size boşluk göstermeyi sevmiyorum ama. Al işte. Evet, ben de durdurmadan videoyu başarabilirim zannettim. Ama başaramadım. Şimdi kontrol vanası ile beraber atacağım. Çünkü kontrol vanası hem bunu suya batmasını sağlayacağını ummuştum. Hem de şey oksijenini e, ne kadar çıkması gerektiğini ayarlayabiliyorsunuz buradan. Yani bunun ne kadar çıkması gerektiğini. Buradan oksijeni de vereceğim. İçinde bir gece falan duracak balık. Ama ilk önce benim üçlüyü götürmüşüm. Evet, karantina akvaryumum şu anda sağ olsaydı onunla yapmayı tercih ederdim. Ama olsun, böyle de olur. Hortumu sabit kalması için, havaya çıkmaması için bir kayayla sabitledim. Ucundaki kontrol vanası niye? Ee, gelen oksijenin taziğini ayarlayabilmek için. Şimdi bir açalım. Oksijenimizi verelim bir. Bu muydu? Üç tane prizm yanlış. Bu. Aynen öyle bu. Güzel. Çok güzel veriyor şeyi. Havayı veriyor buradan. Oksijeni biraz daha taziğini arttıracağım ben bunu. Bu da pipofiltreyi de çalıştırıyor aynı zamanda. Hava motoru tut tut.
Yani bunun üstüne eğer zıplayan bir Japonunuz varsa, genel Japonlar zıplamaz ama bazı Japon türleri var, zıplıyor. Evet, gerçekten de zıplıyor bazı Japon türleri. Onlar için bir kapak falan ayarlayabilirsiniz deliği bulunan. Evet, yani bu şekilde bir gece falan duracak bu burada. Tuz banyosunu yaptırdıktan sonra eğer mantar ilerlemişse bu böyle bir hafta falan durması gerekiyor. Onun için kova değil daha büyük bir akvaryum ayarlarsanız balık için, sağlığı için. Yani bunda dursun bir gece. Bir bakalım eğer ilerle, ilerlerse, mantar ilerlemişse ben bir tane karantina akvaryumu ayarlayacağım buna. Daha güzel olacak onun için. Neyse, anladınız ya mantar tedavisini işte. Ayırıyoruz balığı, içine ilacı basıyoruz. Ee, bir hafta bir gece duruyor. Şeyine göre, hastalığın boyutuna göre. Uf. Talihsiz olay benim başıma nereden geldi ya? Ama güzel de bir Japondu yani. Diğer Japonlarım sağlıklı mı? Sağlıklı efso. Bu arada balıklarımı sahiplenmek isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram'dan olsun, WhatsApp'tan olsun, YouTube'dan olsun. Ee, bunlardan biri satıldı da yani. Şunu için veya işte şu anda karantinada olan balığımız için. Bu arada bu mantar var, niye alayım diyemeyin. Çünkü bu <laughs> bu tedaviyi aldıktan sonra genelde balıklarınız öncekinden daha sağlıklı oluyor. Yeni doğmuş bebek gibi oluyor. Hmm, veya şu balon molimiz için iletişime geçebilirsiniz. Balon moli, dur seni de göstereyim. Seni ben seviyordum ya. Çok kaliteli ve sağlıklısın çünkü. Evet. Boyutu da genç olduğu için ömrü de uzun olur. Hem soğuk suya adapte ettim ben bunu. Her balıkta yoktur bu. Her, hiçbir tropik balıkta yoktur yani. Bunu akvaristler özel olarak yetiştiriyorlar. Ben de özel olarak yetiştirdim bunu. Soğuğa adapte ettim. Alabilirsiniz onu da. O niye bunun içinde? Yemlerken bunun içine koyuyorum. Geri çıkartıyorum çünkü öbür türlü Japonlar bunu yemini yiyor. Evet. Üretime yazın başlayacağım. Buraya full lepistes olacak böyle. Üç bölmeli. İşte şurada anaçlar olacak. Şurada da yavrular olacak. Satacağım yeri falan da ayarladım. Sizden tek bir isteğim var. Abone olup like atarsanız destek için. Çok sağ olun. Ha, hangi ilacı sat-, kattık? Metal mavisi kattık. Bir de akvaryum tuzu kattık. Şunu şöyle yani S S alabilirsiniz. Gidip Pet Shop'tan alırsınız. Balığımız nerede lan? Al işte en sevmediğim olay. Böyle kayanın altına falan sıkışabilir. Saklanmak amacıyla giriyor böyle. Onun için siz saklanamayacağı şekilde yapmanız gerekiyor. Stresten saklanması için de bir yer yaparsanız balığa çok iyi olur. Mesela hemen yapalım şimdi. Ne yapalım? Hmm. Şimdi şu poşetin içinde ne var? Poşetin içindeki ne? Bu ne lan?
Bakalım bunun içindeki neymiş. Ha, bu şey. Akvaryum süsü güzel. Bu büyük müydü? Bayağı büyük bir şey bu. Bunu saklanması için kullanalım diyeceğim. Şöyle ben de size boşluk göstermeyi sevmiyorum ama bir saniye sabredersiniz. Yani güzel bu. Güzel de bunun içinde çok büyük olur. Bu olmaz bunu. Yani strese girmemesi için. Hı. Evet. Strese girmemesi için yani şöyle bir şey kullanabiliriz. Sakın kayanın falan altına saklanmasına izin vermeyin. Bu yüzden kayayı çok doğru bir konuma yerleştirmem gerekiyor. İçine girmeye çalışmasın, altına girmeye çalışmasın. Yoksa sıkışıp ölebilir. Şöyle bitki en güzel. Gir içine. Neyse ayarlarım ya böyle. Zaten karantina akvaryumunuz varsa ben anlatmıştım. Şurada bir yerde. Şurada şöyle. Şurada bir yerde. Linki çıkar birazdan. Şurada bir yerde. Tam burada böyle. Tam burada. Şöyle. Orada çıkacak birazdan. Veya çıkmıştır da bilmiyorum. Ee, oradan da girip karantina akvaryumu nasıl olmalı izleyebilirsiniz. Neyse, kanalıma destek olursanız sevinirim. Hoşçakalın.